Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli çıtır çıtır çok güzel bir simit yapacağız. Öncelikle kuru mayamı bir kaba alıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve 1,5 tatlı kaşığı şekerim var. Bunu da içine ekliyorum. Ve bunu çırpıyorum. Eğer siz yaş maya kullanacaksanız direkt uygulamanın içine de atabilirsiniz. Mayamızı karıştırdıktan sonra 10 dakika şimdi dinlenmeye bırakacağız. 10 dakika dinlenmesini beklediğimiz mayamızın içine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, daha sonra 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve ben burada 3 su bardağı un eledim. Bunu yavaş yavaş içine alıyorum. Hamurumuzun cıvıklığına göre ekleme yapabiliriz. Hamurumuzun son formu bu şekildedir. Şimdi üzerini kapatıp yaklaşık 40 dakika kadar mayalanmasını sağlayacağız. Şimdi iç harcımızı hazırlıyoruz. Öncelikle yarım su bardağı tahin, daha sonra yarım çay bardağı şeker ve çok az bir miktar su, neredeyse 2 yemek kaşığı kadar. Bunları karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi havasını alıyorum. <clears throat> Şöyle 1 yemek kaşığı pekmeze 1 yemek kaşığı su ekliyorum. Sonra bir tabakta da şöyle susamım var. Evet arkadaşlar, şöyle bir beze alıyorum. Bunu yağ ile pizza açar gibi açıyorum. Arasına tahinimi koyuyorum. Elinizi yağlarsanız eğer daha kolay açarsınız. Daha sonra şöyle iki ucunu birleştiriyorum ve bu şekilde çeviriyorum.
Önce pekmezime, daha sonra da susamımı batırıyorum. Piştikten sonra bu şekildedir. Kusura bakmayın, ben çok fazla şekil veremedim simit alanında ilk deneyimim olduğu için. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Afiyet olsun.